Yarıçapının uzunluğu 28 cm olan bir çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir denmiş. Pi'yi 22 bölü 7 alınmamız söyleniyor. Çevre uzunluğu 2 çarpı pi çarpı r'den bulunur. O halde 2 çarpı pi dediğim pi'yi 22 bölü 7 olarak alıyorum. Yarıçapımın 28 olduğu verilmiş. Sadeleştirme işlemlerimi yaptığım takdirde 8 çarpı 22'den 176 çevre uzunluğudur. Cevap A'dır. Yarıçap uzunluğu 12 cm olan çemberin çevresi. Çevreyi bulabilmek için 2 çarpı pi çarpı r diyeceğim. 2 çarpı pi'yi 3 almam söylenmiş. Yarıçapım 12 olduğuna göre 12 çarpı 3'ten 36 çarpı 2'den 72 çevrem olur. Cevap D şıkkıdır. O merkezi çemberde AOB açısının ölçüsü 60 dereceymiş. Yayın uzunluğu 18'miş. Buranın yayın uzunluğu 18 santimetreymiş. Çemberin yarıçapını bulmamız isteniyor. Bunun için yay uzunluğu formülüne ihtiyacımız var. Formül 2 pi r çarpı alfa bölü 360'tır. Bilinenleri yerine koyuyorum. Bu bana yayın uzunluğunu verir. Yani 18'i verecektir. 18 eşittir 2 çarpı pi çarpı r'yi bilmiyorum. Alfa 60 derece 360'a böldüğüm takdirde bunları sadeleştiriyorum. 6 kaldı. 6 3 çarpı 2'den 6'yı götürdü. R direkt 18 olarak bulundu. Yarıçapım 18'dir. Cevap C şıkkıdır. Şekildeki O merkezi çemberde AO 10 cm olduğuna göre 72 derecelik merkez açının gördüğü AB yayının uzunluğu, AB yayının uzunluğunun formülü 2 çarpı pi çarpı R çarpı alfa bölü 360'tır. Yerine koyduğum takdirde 2 çarpı pi'yi 3 alıyorum. Yarıçapım 10 olarak verilmiş. Alfa 72 derece. 360'a bölmem isteniyor ve bana bu yay uzunluğunu verecektir. Bana verilen sayıları çarptığım takdirde yayın uzunluğunu 12 olarak bulurum. Benden istenilen yayın uzunluğu 12'dir. Cevap B şıkkıdır. Şekilde verilen O merkezli yarım çemberde OB 8 cm olarak verilmiş. AB yarım çember yayının uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Çember yayının uzunluğu 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360'tan bulunur. 2 çarpı pi'yi 3 alıyorum. Yarıçapım 8. Alfa bu şekilde yarım olduğu için 180 derece.
360'a bölmem isteniyor. Sadeleştirdiğim takdirde yayımın uzunluğu 24 olarak bulunuyor. Cevap C şıkkıdır. Yukarıdaki O merkezli çemberde açı ölçüleri verilmiş. ACB yayının ölçüsü kaç derecedir diye soruluyor. AOB burası 2x eksi 70 verilmiş. Merkez açı olduğuna göre buranın 2x eksi 70 olduğunu biliyoruz. ADB'nin bu taralı şekilde gösterdiğim yerin 3x artı 30 olduğu verilmiş. Bana verilen bölgelerin tamamı 360'a tekabül ediyor. O yüzden bunları topladığımda 5x eksi 40 eşittir 360'ı veriyor. 5x eşittir 400'den x'i 80 olarak buluyorum. Bizden istenilen ACB yayının ölçüsüydü. Bu ölçünün bulunabilmesi için 2 çarpı x çarpı x eksi 70 diyeceğiz. X'i 80 bulduğumuza göre 160 eksi 70'ten cevap 90 olur. D şıkkıdır. Yukarıdaki X cismi A noktasından serbest bırakılınca A ve B noktaları arasında salınım yapmaktadır. Buna göre cismin her bir salınımda A ve B noktaları arasında aldığı yol kaç santimetredir diye sorulmuş. A ve B arasındaki yol sorulduğuna göre yayın uzunluğu soruluyor. Yayın uzunluğunun formülünde 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 diyorduk. Yerine koyduğum takdirde 2 çarpı pi'yi 3 alıyorum. R'yi 40 santimetre almam istenmiş. Alfa aradaki açı 90 derece bölü 360 denildiğinde burası burayı götürüyor. Yukarıda 10 kalıyor. 3 kere 2'den 6, 6 çarpı 10'dan 60 olarak yayın uzunluğu AB arasındaki yol bulunur. Cevap D şıkkıdır. O merkezi çemberde AO 12 olarak verilmiş. Taralı bölgenin çevre uzunluğu isteniyor. Yani ilk önce AB arasındaki yayın uzunluğunu, daha sonra da bu yarıçapları topladığımda çevre uzunluğunu bulmuş olacağım. 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 dediğimde yayın uzunluğunu bulacağım. Buradan 2 sadeleştirme işlemlerimi yapıyorum. 36 AB yayının uzunluğu oldu. 36 ile yarıçaplarımı topladığım takdirde cevabım 60 olur ve B şıkkıdır.
Yukarıdaki birim kareli zeminde verilen O merkezli AB yayının uzunluğu kaç birimdir? O merkezli AB yayının uzunluğunu bulabilmem için yarıçapa ihtiyacım var. O elimde, aradaki açı 90 derece. O halde 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 denildiğinde 6 birim olarak AB yayının uzunluğu bulunur. Cevap B şıkkıdır. A ve B merkezi 45 derecelik daire dilimlerinden oluşan yukarıdaki şeklin çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. İlk önce bu yayın ve bu yayın uzunluğunu bulup daha sonra bu kenarlarda kalan yarıçapları toplayabiliriz. İlk önce daire diliminin uzunluğunu bulmaya gidiyorum. O halde 2 çarpı pi çarpı r çarpı 45 bölü alfa bölü 360 denildiğinde sadeleştirmelerimi yaptığımda 6 buranın uzunluğu olarak bulundu. Aynısı aynı ölçüler verildiği için aşağıda da vardır. 6'ya 6 olarak buldum. Çevre sorulduğu için buradaki kısmı da 8 olarak, karşısındaki kısmı da 8 olarak vermiş. Bunları topladığımda 12 artı 16 dedim. Cevap B olur. 28 olarak bulunur. Aşağıda yarıçap uzunlukları 6 cm olan yarım çemberlerden oluşmuş şekil verilmiştir. Oluşturulan bu şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Burası 12, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yarım çemberden oluşmuş. O halde 2 çarpı uzunluk bulmaya gidiyorum. Pi çarpı yarıçap 6 olarak verilmiş. R çarpı alfa bölü 360 dediğimde bir tanesini bulurum. Bunu bulduğum takdirde 18 bir tane yarım çemberi veriyor, uzunluğunu veriyor. Benim elimde bundan 10 tane vardı. 18 çarpı 10'dan 180 olarak bulunur. Cevap A şıkkıdır. Şekilde O merkezli çemberde ACB yayının uzunluğu 54 cm olarak verilmiş. AOB açısının ölçüsü 135 derece. Çemberin yarıçapının uzunluğu o halde 2 çarpı pi çarpı 2 çarpı pi çarpı R'yi bilmiyorum. Alfa bölü 360 dediğimde bunun uzunluğu vermesi gerekiyor ve 54 olarak bulmam gerekiyor. Sadeleştirme işlemlerimi yaptığımda 3240'ın 135 R'ye eşit olduğunu buluyorum. R'yi buradan, yani yarıçapımı 24 santimetre olarak bulurum. Cevap A şıkkıdır. Çevre uzunluğu 32 santimetre olan bir karenin bir kenarını çap kabul eden çember parçası kesilerek çıkarılıyor. Kalan kısmın çevre uzunluğu isteniyor. Çevre uzunluğu 32 ise karenin her bir kenar uzunluğu 8 olarak verilir. Yarıçapı 4'e 4 olarak alınır. Çember parçası kesilerek çıkarılıyor diyor. O zaman ben şu uzunluğu bulmam gerekiyor ki çıkartıp atayım. Bu uzunluğu bulabilmem için 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 diyorum. Sadeleştirme işlemlerimi yaptığımda bu uzunluk 12 olarak bulunuyor. O halde kalan kısmın çevresini hesaplamak için 3 tane 8'lik kısmım ve bir de bu çıkarılan 12 santimlik kısmım var. 24 artı 12 santimlik kısmımı topladığımda 36 kalan kısmın çevre uzunluğudur. Cevap C'dir.